Kimyanın sembolik diliyle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, bileşikler sembollerle gösterilir ifadesini ne diyorsunuz? Yanlış. Çünkü bileşikler, dikkat, formüllerle gösteriliyordu. İkincisi, elementler saf maddedir. Doğru. Saf madde deyince bizim aklımıza iki şey gelecek. Bir, element, iki, bileşik. Potasyumun sembolü P değildir. Potasyumun sembolü K'dır. Peki hocam P kimin sembolüydü? Fosforun sembolüydü. Yanlış. Elementler sadece, sadece atomik halde bulunur diyor. Hayır. Elementler atomik halde bulunabildiği gibi moleküler halde de bulunabilir. Bu ifade nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Ne oldu? Yanlış. Doğru, yanlış, yanlış. Geldik dördüncü sorumuza. Bakın, bileşiklerde bilmeniz gereken en önemli şey bazı bileşiklerin, özel bileşiklerin isimleri. Bakın hemen bakıyoruz. Amonyak, sirke asidi ya da asetik asit, kireç taşı, sudkostik. Bakın bu kezzap değil. Neydi bu hocam? Zaş yağıydı. Bunlara dikkat ediyoruz ve unutmuyoruz arkadaşlar.